Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Tefal'in Titanium serisinden Expertise olanını tanıtacağım. Bu set büyük set olarak geçiyor. Bunun çeşitli setleri mevcut. En büyük set Expertise büyük set olarak geçmekte. Bu setin içinde 3 tava, 2 tencere olmak üzere 5 adet kap, 2 adet sap, 2 adet silikon kapak, 3 adet de cam kapak bulunmakta. Uzatmadan hemen kutu açılışına geçiyorum. Evet. Bir adet kapağımız çıkmakta. Bir adet tekrar kapak. Büyük silikon kapak. Ayrı ayrı koyayım. Bir adet tekrar cam kapak. 3 adet cam kapak olduğunu söylemiştim. Bir adet şu şekilde tava. Bir adet yine tava. Bir adet silikon kapak. Çorba kullanmak için, çorbalar için ufak bir tencere. Tekrardan büyük bir karnıyarık tenceresi. Ayrıca bir adet wok tava ve 2 adet de tutacaktan oluşmaktadır bu set. Hemen ben kutumu kaldırıyorum. Evet, set gördüğünüz gibi toplam 12 parçadan oluşuyor. Seti ben uzun süredir araştırıyorum. En büyük özelliklerinden biri saklama koşullarının pratik olması. Yani seti bu şekilde iç içe koyarak yer tasarrufu sağlıyorsunuz. Aynı zamanda kapakların şu şekilde kelebek kapak olması sayesinde bu şekilde üst üste sıfıra sıfır koyabiliyorsunuz. Yani mutfakta yeri dar olanlar için mükemmel bir set. Bunun dışında iki tane silikon kapağı var. Bu kapaklar sayesinde seti bu yemeğinizi yaptıktan sonra artan yemeğinizi kapağı direkt kapatarak buzdolabına koyabiliyorsunuz.
Bunun dışında 2 yıl tencerelerin garantisi var. Kapak tutacakların ise 10 yıl garantisi bulunmakta. Seri titanyum seri olarak geçmekte fakat titanyum kaplama, yani titanyum döküm diye bir durum söz konusu değil. Alüminyum döküm üstüne titanyum döküm olmak, titanyum kaplama olmakta. Expertise serisinde titanyum kaplama 3 kat olarak geçmekte. Diğer setlerinde bu kaplamanın kat miktarının değiştiğini belirttiler bize Tefal'in kendi mağazasından. Yani en iyi set şu an için Expertise olarak geçmekte. Dediğim gibi sapların, tutacakların 10 yıl garantisi bulunmakta. Fakat bu sapları ateşe uzun süre maruz bırakmamanız gerekmekte. Sapın yanması vesaire durumunda çeşitli zararı görebilir. Ayrıca bu set bu şekilde sapsız olarak en fazla 250 derecede ısıtılmış bir fırına girebilmekte. Evet, ben kapakları ve sapları denemek istiyorum. Şimdi iki adet sap bulunmakta. Bu sap ayrı da satılabiliyor. Yani ekstradan istenirse alınabilir. İki tanesinin yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi şunu kapatayım. Bu şekilde geliyor. Şu yanda iki tane kliği var. Burayı açtığım zaman gayet çok rahat bir şekilde açılıyor. Bunu tencereye getirip tekrar alttan kliğine bastığım zaman çok rahat bir sapa dönüşüyor ve 10 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Ayrıca kaldırmışken ben tenceremin tabanını göstereyim. Bu özel taban sayesinde ısı iletiminin eşit derecede yayılmasını sağlıyor. Ve içerisindeki şu termospot amblemi ısındığında renk değiştirerek tencerenin ısındığını anlıyorsunuz. Sadece şu çorba tenceresinde yok. Diğer bütün tava ve tencere içlerinde bu mevcut. Bunun dışında kapağı denemek istiyorum. Sanırsam bu. Evet. Kapak gayet güzel oturdu. Ben ayrıca bu seti tercih etmemin bir diğer nedeni de cam kapak olması. Bu şekilde yemeğin içini görebilmeniz mümkün. Tavalar gerçekten sağlam gözüküyor. Yani elinize aldığınızda ağırlığını hissediyorsunuz.
Evet. Şöyle başka tavaya, tencereye de denemek istiyorum. Evet, ağırlığı tutma kalitesi gerçekten güzel. Onun dışında şu silikon kapağı denemek istiyorum. Bu silikon kapak da ayrıca olması gerçekten büyük bir avantaj. Tekrar ayrı bir kaba aktarma gereği duymadan direkt evet, vakum yapabilmesi için <laughs> biraz <laughs> kapatsana. Evet, kapandı. <laughs> Evet, silikon gayet vakumlu bir şekilde kapandı. Sert bir kapak. Bu şekilde direkt buzdolabına koyabiliyorsunuz. Set bence çok işlevsel. Eğer iki kişiyseniz çeyiziniz için sizi gayet uzun bir süre idare edebilecek bir set. Ben uzun süredir araştırıyorum. Yani en aklıma yatan buydu işlevselliği dolayısıyla. Şimdilik kullanımlarımı gözlemleyeceğim. 3 ay sonra sizlere tekrar bir kullanım videosu çekmeyi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Bay bay. <laughs>